RPM'den herkese merhabalar. Bugün yeni bir açıyla karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce kamerayı ortaya alıp aslında bir video çekmiştim. Onda konuşma yapmadım. Konuşmasız POV sürüş yapıyoruz. O tip videolarım da oluyor. Herkese hitap etmiyor sanırım ama yine de seviyorum ben. Aracı izlemek için güzel oluyor açıkçası. O yüzden ara ara o tip videolarda atıyor olacağım. Bir yandan da işte kamerayı ortaya alsam nasıl oluyor diye merak etmiştim. Öyle bir video çektim. Bunu yayınlamış da olabilirim, yayınlamamış da olabilirim. Yayınlamadıysam eğer ister misiniz diye sorayım. POV zaten atmaya devam ediyorum da kamera ortadayken de sessiz sadece sürüşü izlemek sizce keyifli olur mu? Ne dersiniz? Bir fikrinizi almak isterim. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Yani normalde 16.000 kişilik RPM adlı motosiklet kanalıma arabaları da atmaya başlamıştım. Açıkçası araçların videosu daha fazla izleniyor motosiklete göre. Yani Türkiye'deki motosiklet ve araba kullanıcılarının kıyasına bakayım, internetten bulabilirsem ekranda paylaşırım sizlere. Zaten sonucu ortaya koyacaktır yani hangisinin daha mantıklı olduğunu. Şimdi Tem'den mi gitsek, Ömerli'den mi? Hadi Ömerli'den gidelim ya. Hep buradan gidiyor gibi olabilirim. Bu videodan da bir izlerim. Eğer hep buradan gittiysem bir dahakini Tem olsun, sözüm olsun size. Velhasıl kıyaslayınca işte otomobille motosiklet kıyasında araba videoları daha fazla izleniyor. Bu yüzden de kanalı ayırma kararı almıştım. Çünkü iki farklı kitle, ikisi bir arada olmuyor açıkçası. İleride belki tek kanala tekrar düşürürüz ama şimdilik ayırma kararı aldım. Hani otomobilde neler oluyor bir göreyim. Zaten benim daha önce de söyledim. Arada bir yorumlarda da buluşuyoruz yazan kişilerle. Benim için hobi kanalı bu. O yüzden hani evet keşke hep içeriğim olsa da her hafta atsam ama mümkün oldukça paylaşmaya çalışıyorum bir şeyler. Benim bu kanaldaki amacım da aslında kendi hayatıma kısa kısa hatıra defteri oluşturmak. Bu kullandığım arabalarla ilgili de olabilir. Ya da bu kanalı ilgilendirecek işte fuar gezileri vesaire yaptığımda da benim için tarihe not gibi oluyor, güzel oluyor. Ya da Opel Astra'yı özledikçe izliyorum işte. Kendi videolarımı izlemek de güzel oluyor yani. Özellikle işte tatile gidemediğinde, hasret kaldığında bir tatil videom varsa bayağı keyifli oluyor. Motosiklette bunu çok yaşarım mesela. Bir yıl falan motosikletsiz kaldığım oldu. Ya o sırada açıp açıp kendi videolarımı izlemek güzel oluyor. Çünkü insan o günlere geri gidiyor. Mayın tarlasına da geldik bu arada. Yani o gün orada ne keyif alıyorsam izlerken ben de onun anıları canlandığı için güzel oluyor, keyifli oluyor açıkçası. Bu yüzden böyle hatıra videolarını da seviyorum.
Zamanla bakacağım. Format tutarsa, bayilerden güzel dönüş alırsam falan, evet test araçları da çekmek isterim. Ama benim zaman ayırmam lazım. Ya malum bu işim olmadığı için hobi olarak devam ettirdiğim sürece vakit ayırabildikçe videolar çekiyorum sizlere. Yani bu yüzden bakacağız. Denk gelirse çekiyor olacağım. Çektiğim içerikler de bu şekilde devam ediyor olacak açıkçası. Yani temelde de ne olacak? En fazla kullandığımız kendi araçlarımızı fazlasıyla inceliyor oluruz. Ya bir de mühendislik içerikleri sunmak istiyorum size ama ciddi zaman alıyor. Ya o yüzden böyle bakacağım. Henüz planlama aşamasındayım. Zamanla daha güzel işler yapacağız diye düşünüyorum açıkçası. Şuradan bir kaçalım. Şöyle manueli alalım da otomatik değişsin vites. Arada böyle performanslı kullanınca yüksek devirde kalıyor. O yüzden manuele kalıp kontroller güzel oluyor benim için. 4074 kilometreye gelmişiz. Bugünün video konusu ne olacak? Yolda bana eşlik ederken anlatacağım konu. Kendi kendimize araba sürmeyi öğrenebilir miyiz? Bundan bahsetmek istiyorum. Hep otomatik video atıyorsun, manuel vites kullanmıyorsun falan gibi bir yorum gelmişti. Ona istinaden aklıma gelen bir konu. Bayağıdır aklımdaydı aslında ama işte bu yorum sayesinde o arkadaşa teşekkürler. Anılar canlandı gene. Dedim ki tamam bu konuyu anlatayım. Ben kendi kendime araba kullanmayı öğrenmiş birisiyim arkadaşlar. Nasıl olduğunu anlatayım. Ya bunu gönül isterdi ki manuel vites bir arabayla sıfırdan size anlatarak olsun ama o da ayrı bir kanal formatı olsun. Bir video formatı olsun daha doğrusu. Manuel vites bir arabayla isterseniz yorumlarda belirtirseniz eğer ileride olmadı bunun sürüşü nasıl oluyor kısmını da anlatırız. Ama benim anılarımda nasıl bir tecrübe var onu anlatmak istedim sizlere. Şimdi ben lise 1'deyken bu otomobil tutkusu başlıyor diyelim. Ya zaten sevdiğimiz bir şey. Ya biraz daha artık yani liseye geçmişiz ya, böyle erkek adam olmuşuz. Daha büyük işlerine birazcık böyle heves duyuyoruz. Bu videoyu izlerse selam olsun. Ahmet diye de bir arkadaşım var. İşte onun babası da o zamanlar uzakta çalışıyor. 4 vites bir tane Şahinleri vardı. İşte babası çok olmadığı için arabayı ona bırakıyor. O da bildiği için sürmeyi kullanıyormuş falan gibi bir hikaye var. Tabii o bize anlattıkça biz de hevesleniyoruz falan. Ben ona okulda sorup duruyorum işte nasıl oluyor falan. Sonra ondan dinlediğimce araştırıyoruz bir de işte. Ha tamam işte marşa şöyle bas, debriyajdan böyle çek falan. Bunu denemek lazım tabii. Sonra gaza geliyoruz. O zamanlar bizde beyaz bir Tempra Station Wagon var. Instagram hesabımızı takip ediyorsanız orada paylaşmıştım fotoğrafını. Ekranda da paylaşayım. RPM Garage Official olarak da Instagram'da kanalımızı bulabilirsiniz. O zamanlar tabii lise 1'ken yani çok ufağız daha ya. Çok genciz, çok küçüğüz yani. Araba kullanmak falan hayal yani, dışarıdan baktığında bildiğin çocuk gözüküyorsun tabii, öyle bir olay var. Hatta arabayı kaçırdığım sahneler var. Bulursam videosunu bu videoya partial olarak eklerim.
Aralara kısa kısa atmış oluruz belki. Bakalım neler çıkacak. O Şahin'in de bir videosu var hatırlıyorum geçmişte. Böyle çayır çimen bir yere gidip o çizdiğimizi hatırlıyorum. Yani normal dönüyormuşuz gözüküyor ama şuradaki böyle koku şeyi var. Süsü var diyelim. O sürekli böyle ciddi bir açıda duruyor. <laughs> Güzel günlerde. Arkadan itiş tabii bir araba. Liseli bir çocuk için bayağı eğlenceli bir araba oluyor. Neyse Ahmet böyle anlatıyor. Tabii artık bir dinle iki dinle zaten hevesin olan şey. Her gün bunu konuşur olduk. O anlattıkça işte ben bir gün denemeliyim oluyor. Sonra bizim Tempra Station Wagon demiştim. 1.6 atmosferik motordu. Bir de LPG'liydi. O da ayrı bir tecrübe. Daha liselisin, araba kullanmayı bilmiyorsun. Bir de LPG'yi de öğreneceksin. Yani farklı tecrübeler yaşattı bize o. Güzeldi ama güzel günlerdi. Bir gün deli cesareti işte. O Tempra'nın yedek bir anahtarı vardı. Bisküvi gibi bilirsiniz o anahtarı. Ekranda bulursam paylaşacağım. O anahtardan yedek vardı. Yedeği aldım kendime. İşte ben markete gidiyorum diye çıkarak önce kapının önünde bir çalıştırma safhası. Hemen sürüş değil. Tamam zaten çalıştırmak bile inanılmaz heyecanlı. Çalıştırmayı öğrendik. Bir denedik, iki denedik, üç, beş denedik. Artık sürmek istiyoruz tabii. Sürmeden önce de bak işte gençlik. <laughs> İşte olduğu yerde araba nasıl zıplatılır falan bunları falan konuşuyoruz biz, daha arabayı sürmeyi bilmiyorum. Sonra bunları konuşurken denemeye başlıyoruz, öyle söyleyeyim. Tabii LPG'li araba olduğu yerde zıplatınca araç boğuluyor. Gaz yiyerek boğuluyor ve tekrar çalışmıyor böyle bir süre. Kendine gelmesi gerekiyor arabanın falan. Şu Skoda'nın gideceği yok. Biz gidelim bari. İşte babamın iş yerine gidiyoruz. Kapı önünde otoparkta araba yatıyor. Hadi bir deneyelim falan derken bu zıplatmayı deniyoruz. Hatta bir kere <laughs> olmuştu. İşten çıktık, babam indi arabaya, araba çalışmıyor. Biz zaten boğmuşuz arabayı yani olduğu yerde zıplatmaktan. Onda nasıl yapıyorsun işte, el freni çekiliyken vites 1'de debriyajı ufak ufak salıp bırakıyorsun, salıp bırakıyorsun. Araba olduğu yerde zıplamaya başlıyor böyle, dışarıdan güzel bir görüntü oluyor. Tabii aracın sağlığı için çok <laughs> mantıklı bir hamle değil. Neyse böyle günler yaşadık. Artık sürüşe geldik onu. Biz bunu yavaş yavaş sürmeye başladık tabii. Nasıl oldu? Çalıştırmayı öğrendik ya, ufak ufak geri alayım diyorum. Evin önünde ilk denemeye başladık. Kapı önünde deniyorum böyle arabayı. Azıcık geri alıyorum. Tabii o zamanlar korkuyoruz. Sanki Ferrari sürüyoruz ya, altımızda Ferrari var. Alt üstü LPG'li 1.6 atmosferik <laughs> Tempra. Yani debriyajlarını yapamazsak böyle araba kaçıp gidecekmiş falan gibi. Yani çünkü birileri anlatmadı yani, arkadaşla nasıl sohbet ederek böyle dinlediysek onu uygulamaya geçiriyoruz gibi bir şey oluyor. Öyle olunca da ne oluyor? Biz gaza çok korkarak basıyoruz yani, böyle olduğu yerde bağırttırmak bir şey değil. Sürerken onu tecrübe etmek lazım.
Yani debriyajı böyle çekiyorum ama gaza o kadar hassas davranıyorum ki direkt stop ediyor falan. Olduğu yerde böyle bunu bayağı bir uzun süre tecrübe ettik biz tabii. Ondan sonra baktım ki şöyle bir şey geldi başımıza. <laughs> Evin önünde araba duruyor. Biz bunu böyle bir geri aldık. 3-5 metre kadar geri aldık. Sonra oradan ileri götüremiyorum. Hafif bir eğim var. Yani %1-2 falandır. Bir eğim var. Arabayı kaldıracağım, stop ediyor. Kaldıracağım, stop ediyor. Orada bir arkadaşım vardı. Ondan rica ettim. <laughs> Şunu geri öne çeksene diye. Tabii arkadaş geçti direksiyona. Bayağı bir bağırttırdı, bir de şekil yapacak ya bize işte. Biz kaldıramamışız, o kaldıracak falan. Bayağı bir bağırttırdı, kaldırdı. Ha dedik tamam, biz çok hassas davranıyoruz gaz pedalına. Orada işin mantığı aslında çözülmüş oldu bizde. Bizdeki sorun ortaya çıktı, öyle söyleyeyim size. Meğer işte gaz ile ilgili şurada bir hamle yapabilirim sanki. Kesik çizgiyi gördüm. Ona ya devrilecek gibi gidiyor. Yani gazdaki durumu da böyle anlayınca tamam dedik. Demek ki daha fazla bağırttırmamız lazım. Yani arabanın bağırmasından korkmamak lazım. Zaten güzelliği az önce duyduğunuz motor sesinde. Ondan sonra işte biz yavaş yavaş çıkartmaya başladık. Sonra biraz daha artık legal hale getirmeye başladık. Pazar günleri arabayı biz silmeye iniyorduk. Islak mendille birlikte. Hatta bir tane video varsa onu koyacağım buraya. Tam buraya koyayım onu. <laughs> Önde ıslak mendil kutusu duruyor eskilerden. Bayağıdır da görmedim o kutulardan. İkiz kardeşim var Oğuzhan. Bilmiyorsanız kanalda yeniyseniz söylemiş olayım. Oğuzhan'la birlikte gidiyoruz işte sırayla. Gidişte o sürsün, dönüşte ben süreyim falan. Yani arabayı yıkamaya çıkıyoruz biz. Olduğu yerde sözde siliyoruz. Sonra tabii keyif için araba tertemizken iç dış temizlemişiz ya. Gidip bir tur atmaca başlıyor. Bu arada zemin ne kadar kötü ya. Tur atarken de ne yapıyoruz işte? Başta mahallede kapı önünde bir git gel. Sonra apartman etrafından. Sonra bir alt sokağa gidelim. Sonra yan mahalleye gidelim falan derken bizim range gittikçe artıyor böyle. Daha fazla uzak mesafeye gitmeye başlıyoruz falan. Tabii bu da tepki çekmeye başladı. Ondan sonra babam artık bir gün dayanamadı. Hani biz çaktırmadan yapıyoruz sanıyoruz ya. Bu arada aynı evin iki çocuğuyuz. Birer tane de kendimize anahtar yaptırdık falan böyle. Bayağı keyfindeyiz işin yani. <laughs> Sonra bir gün işte meğer bizimkilerin haberi varmış tabii. Biz ne zaman marşa bassak komşulardan haber gidiyormuş. Bizimkiler biliyor. Sonra işte bir gün pazar pikniğe gidiyoruz babamla. Babam geç hadi direksiyona diyor. Hani biz de hala safı oynuyoruz. Nasıl bilmiyoruz ki falan. Geç geç hadi dedi. Ondan sonra çıktık işte sürüşe başladık. Zaten biliyorduk. Keyif için bir de babamın yanında sürmüş olduk. Ondan sonra tamam dedi, bu da biliyor. Babamlar da dedi ki bunlar biliyormuş zaten. Ufak çaplı riske atmadan trafiğe tabii çıkmıyoruz da şehir merkezine falan gitmece yok. Hem polis anlamında hem de işte bizim ve çevrenin güvenliği açısından onlara da uymak gerekiyor şimdi, dürüst olayım. Öyle olunca da ne oluyordu işte bunun gibi dağ yolları diyeyim yani, bu gene şehir içi kalıyor da Kütahyalı olanlar bilecektir. Yoncalı falan var orada. Hani oralara giderken böyle dağ yolları var güzel güzel. Gidiş geliş yol bir de hani böyle bölünmüş <laughs> yol da değil.
Orada işte biz yavaş yavaş babamın nezaretinde diyelim aracı sürmeye başladık. Pikniğe giderken sırayla direksiyona geçmeceler falan. Böyle böyle artık zaten oturdu bizde de sürüş. Velhasıl bizim öğrenme böyle oldu. Sonrasında zaten sürmeler başladı. Sonra lise 4'e kadar zaten biz boyuna 18 yaşı bekliyoruz falan. Sonra lise sondayken de 18 tutar tutmaz ya da gün alınca mı ne işte ehliyete başvurabiliyorduk o zaman. Alıp hemen ehliyetimizi almış olduk daha doğrusu. O dönemde de tam bizde Kangoo vardı bir tane 2015 0. İtalya üründü aslında. Baya güzeldi. Chromeline diye geçiyordu, siyah renk. Jeep gibi bayide görünce bayağı etkilenmiştik. Onu da ekranda fotoğrafını koyarım. Sonra onu bayağı bir kullanmaya başladık işte. Trafikte falan da ehliyet aldıktan sonra artık problem olmadı. Ya böyle bakacak olursak da işte lise 1'den beri araç kullanıyorum. 14 yaşından beri desek 16 sene olmuş. Bayağı ciddi bir süre. Ya bilmiyorken insan garipsiyor tabii. Ya debriyaja basacaksın, o ara araba geri kayıyor, fren, gaz, işte vites ayarlaman lazım, direksiyon tutman lazım falan. Böyle bin tane şey var. Bilmeyene çok zor geliyor. Ya bu videoyu merakla izleyen varsa öğreniliyor muymuş ya diyorsa evet öğreniliyor. Benim dediğim gibi ama işte adım adım. Yani insan bir şeyleri tecrübe ettikçe uzmanlaşıyor. Ne bileyim yabancı dil de böyle, ne kadar dil kası diye bir şey var. Ne kadar konuşursan dilin o kadar gelişiyor. Daha rahat kuruyorsun cümleleri. Şimdi ilkokul çocuğu da what is your name'i bilir. Neden biliyor? En çok, en sık tekrar ettiğin şey bu çünkü. Aslında bilmeden ezber yapıyoruz yani, öyle söyleyeyim. Bilinçaltımızda önlerde kalıyor bu cümle yapısı. Araba sürmek de böyle. Yani öğrendiğimiz her şey de geçerli. Ne kadar çok pratik yaparsak o kadar da uzmanlaşmış oluyoruz. Hatta başarmak için kaç saatti işte Barış Özcan mı anlatıyordu? Öyle güzel şeyler var. Yani adam dünyaca ünlü bir müzisyen olmak için atıyorum 500 bin saat çalışma yapması gerekiyor falan. Yani şimdi matematiğine gitmeyeyim, <laughs> trafikteyken uğraşamayacağım ama ya adam ömrünü adıyor. Daha çocukluktan başlıyor yani. Hani o kadarını ben de yaparım dersin ama şu anda başlasan işte 30 yaşındaysan kaç yaşına kadar uzmanlaşacaksın ki algıların öğrenmek yeteneğin de kısıtlı oluyor açıkçası. Ya o yüzden ne kadar erken yaşta ne kadar çok emek harcarsan bir şeye daha kolay öğreniyorsun falan gibi gidiyor. Şimdi işin felsefesine de girmeyeyim. Yani araba kullanmak da böyle kendiniz öğrenebilirsiniz. Ya dikkat etmek lazım. Acemiyken böyle pat diye trafiğe çıkarsanız bayırda stop edersin, trafikte stop edersin. Bunlar korkutur seni. Ufak tefek kaza geçirirsin, Allah göstermesin. Bunlar da soğutur seni. Motosiklette de çok vardır bu. Yani o yüzden böyle bir şeyi kademe kademe öğrenmek lazım. Motosiklette de aynısını anlatıyoruz. Şimdi 125 cc motor var. Gidip bir de binlik motor var. Tamam param vardır eyvallah ama ya binlikte direkt başlayacağım dediğinde yaşa bağlı tabii. Tamam 30-40 yaşında bir adamsan bileğime hakim olurum, nefsime hakim olurum, kendimi tutarım diyorsan eyvallah binlik motorla da başlarsın ama kendini tutmana bağlı. Sonra görüyoruz işte R25 250'lik motorla çift silindir 250'lik motor bilmeyenler için.
Adam başlıyor. İkinci gün yokuş aşağı inerken ABS yokmuş. Arkadaşım da oldu bu. Ön freni sıkıyor, düşüyor ve motosiklete tövbe. Ya bu işler böyle, motoru bu yüzden millet çok kötülüyor. Çünkü illa hepimizin eş dost akrabasında bir motosiklet vukuatı vardır. Öyle olunca da herkes ya motosiklet tehlikeli, işte araba da tehlikeli aslında. Yani çok şükür bir şey atlatmadık ama şimdi ben çocukken kazaya falan karışmış olsam ya da birkaç kez böyle bir şey atlatmış olsam benim ailemde arabaya çok tehlikeli derdi yani. Hani ya bu iş böyle gidiyor aslında. Ya o yüzden bireysel cesaretimizin olması önemliyken böyle emek verip deneyerek de bunu desteklemek lazım. Hani sürüş kursuna gidenler oluyor, özel eğitim alanlar oluyor falan. Aslında herkes yapabilir. Yetenek farklı. Yani herkes bir şeyi tek seferde anlayamayabiliyor. Ben 3 defada bayırda kaldırmayı öğrenirim. Sen 30 defada, yani çok önemli değil. Ama öğrenene kadar bunu bırakmamak lazım. Azim önemli. Böyle de konuya noktayı koyalım. Umarım açıyı beğenmişsinizdir bu arada. Biraz daha geniş beni tamamen de görebilirsiniz. Şu an muhtemelen videoda onu yapamayacağım ama daha büyük açıdan yapıyorsam biraz daha zoom yaparım belki, onu görürsünüz. Yorum yaparsanız arada böyle bir videoda çekiyor oluruz. Tekrar kanala gelelim şimdi. 2021'in sonunda motosiklet kanalına attığım videoların tümünü silerek güzel de izleme almaya başlamıştım. 16.000'de abone olunca tabii YouTube daha fazla öne çıkarıyor. Algoritmalar daha iyi çalışıyor. Arabalar da daha fazla izlenmeye başladı ve gelir bayağı artmaya başlamıştı. Sonra ben karar aldım. Motosikletçiler hani arabayı sevmeyebiliyor. Aynı şekilde otomobil kullananlar da motosikleti sevmeyebiliyor. İkisi bir arada olmasın, daha erken dedim o dönemde. Öyle olunca da kanalları ayırdık. RPM Garage'a da pat diye videoları yükledim. Bu 2021'in sonunda mevcut videoları yüklemekle başlamıştık. Öyle hatırlıyorum. 2022'ye taşmamıştı. Sonra 2022'de de işte yeni videolarla devam ettim. Ya böyle bakınca sanırım 48 ya da 49 tane farklı araç incelemesi olmuş. Böyle farklı, yani beklediğimden farklı arabalar sürmeye başladım. Dediğim gibi onu odak noktamıza alınca ya ister istemez bir şeyler denk geliyor. Eş dosttan denk geliyor. Çevreden denk geliyor falan. Şu aralar Opel Crossland'ı aldığımdan beri özellikle video izlenmelerinde ciddi artış var. İşte ayda 110 abone falan gelmeye başladı. Arkadan bir 20 geliyor. Bakayım çıkabilecek miyim? Evet. Ya gaz kesti ya da yetişemedi. Bayağı hızlanmışız çünkü. İşte Crossland'ı atmaya başladığımdan beri de bayağı izlenmemiz arttı. Bu da benim hoşuma gidiyor. Kendimce söylemiştim, bir yılda 1000 abone olmazsa devam ettirmeyeceğim dedim. Ama düzenli video atmadığım için çok da haksızlık etmek istemedim açıkçası. Dedim ki tamam o zaman biraz düzenli video atayım, bakalım ne olacak. İşte şu an onu yapıyorum. Stokta olduğu sürece haftalık atmaya çalışıyorum. Baktım ki içerik azalıyor, 2 haftaya yapacağım. 2 haftalık periyotlarla yapmaya başlayacağım bunu. Zamanla da işte sizlerle etkileşimde oldukça belki farklı araçlar sizlerle birlikte de çekiyor, düzenliyor oluruz.
Bana kalırsa zaten TikTok'tan vesaire aynı arabaları da kullanmaya devam ederim. i20'yi çektik mesela, farklı paketini bir daha çekeriz. Detaylı incelemesini bir daha çekerim. Malum TikTok'tan kiralayınca ilk videolarım hep ilk izlenimler adı üstünde. İlk izlenimler dediğimde işte aklına ne geliyorsa, ilk onu sürdüğünde ne hissediyorsun? Bunu anlatmak hoşuma gidiyor. Ya çünkü bir bayiye gittiğimde yeni bir modele bakıyorsam ben ilk ne hissettiğim önemli oluyor benim için. O videoyu açtığımda da o hislerim benim için önemli oluyor. Yarın öbür gün i20'yi alacak olursam ya bu arabayı ilk sürdüğümde ya da ilk gördüğümde ne hissetmiştim deyip o ilk izlenim videomu izlemek benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bu yüzden ilk videolar böyle başlamıştı. İşte ikinci parti çekmeye başlarsam detaylı inceleme olabilir. Sonrasında da işte mühendislik içerikleri dediğim kısmı beslemek istiyorum özellikle. Bu daha da zaman alacak. Daha güzel editler yapmamız lazım vesaire vesaire. Yani arka planda çok fazla emek oluyor. Bunları geliştirdikçe, daha fazla zaman ayırabildikçe daha güzel işler de çıkıyor olacak. O hobi kanalımız da böyle devam ediyorlar arkadaşlar. Sizlerden yorum geldikçe de güzel oluyor tabii. Motosiklet kanalımız da böyle büyüdü bizim. Pat diye büyümedi. Dediğim gibi yeri geldi 1,5 sene, 2 seneye yakın neredeyse motorsuz kaldığım anlar oldu. O dönemde ama kanalım bayağı artmaya devam etmişti. Yani 5-6 bin abone daha gelmişti o dönemde mesela. Ya çünkü içerikler herkese yönelik. Ve bizim spesifikti işte. Yani bir modeli anlatıyorsam o modeli almak isteyen herkes o videoyu izleyebilir. Yani o an böyle gündemde olan, evet, fuara gitmek ya da yeni bir araç lansmanı değil ama en azından o videoyu arayan, ihtiyacı olan kişi arayıp buluyor, ulaşıyor. Ya böyle olunca da verimli oluyor. Daha sağlıklı bir kitle oluşuyor kanalda. Hem daha bilinçli oluyor hem de uzun süre bizde kalan, bizle birlikte olan, işte RPM bir kültür olsun, RPM bir marka değeri olsun. Bu hobiden bir marka değeri çıksına dönüşüyor iş. İlk kanalı açarkenki amacımız buydu. Motosikleti tabii Enes'le açmıştık. Kardeşim Oğuzhan da bir şeyler atmaya başlamıştı falan. Şimdi otomobilde de ben bu hobiyi devam ettireyim dedim. Zaten motosikleti ilk açtığımda araba videosu çekiyor olsaydım şu an kanalda bambaşka bir durumda olurdu muhtemelen. Daha fazla içerik olurdu, daha fazla abone olurdu. Şundan önce geçer miyiz diye baktım, geçtik. Yani bir şeylerin zamanlaması önemli. O zamanlamayı kaçırınca daha yavaş büyüyor haliyle. Ama organik büyüme oluyor. Yani bu yüzden ben çok takılmıyorum. Sayımız artarsa evet, hep beraber daha keyifli günler geçiriyoruz. Sizler için daha güzel içerikler çıkıyor vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Umarım video açısını ve konusunu beğenmişsinizdir. Siz beğendikçe kanal büyüyor, abone sayımız artıyor. O yüzden desteklerseniz sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.